Evet çocuklar, kısa bir aradan sonra tekrardan hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum ve kaldığım yerden devam ediyorum. İkinci kursta kalmıştık. Hemen yukarıdan kurs kataloğuna tıkladım. Aşağıya doğru indiğimde kurs 2'yi görüyorum. Kurs 2'yi seçiyorum. Sonrasında zaten kaldığım yeri bana net bir şekilde gösteriyor. Labirent döngülerde kalmışız. Birinci etkinliğe tıklayarak giriyorum. Bakalım nerede kalmışız, nasıl bir etkinlikte kalmışız. Diyor ki beni 5 tane aynı tür blok kullanarak domuzcuğa ulaştırabilir misin? Yani bakalım gerçekten de 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane ilerle koyarsam eğer domuzcuğa ulaşmış olacağız. Çalıştır bakalım. Evet, devam edelim. Şimdi bakalım, biz zaten bunu daha önceden de görmüştük. Döngü bloğum geldi. Bu 5 bloğu sadece 2 blokla yer değiştirebilir misin? İpucu. Kes tekrarla bloğunu kullanarak döngü oluştur demiş. Ben az önce ne yapmıştım? 5 tane ilerle bloğunu alt alta koyarak domuzcuğa kuşumuzu götürmüştüm. Fakat ben bir tane şu kadar kez ilerle bloğu koyup içerisine istediğim sayı yazabilirim biliyorsunuz. Burada 5 olması gerekiyor. Kendi de o yüzden 5 vermiş. 5 kez ilerle demiş oldum. Ne yaptı? Daha önce dönme dolap örneğini vermiştim sizlere. İlerledi. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. 5 kez yukarıdaki sayı tamamlanana kadar içerisinde bulunan bloğu tekrarlıyor sürekli. Çalıştıralım bakalım. Evet. Doğru. Şimdi devam edelim. Yine aynı şeyi aslına bakarsanız 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kere tekrar ilerleyeceğim. Aşağı doğru direkt inecek zaten, gideceği yöne dönük. O yüzden sağa sola dön yapmıyorum. Çalıştırıyorum direkt. Evet, devam edelim. Şimdi bakalım nasıl bir şey varmış. 1, 2, 3, 4. 4 kere ilerlemem gerekiyor. O yüzden buraya ben kendim 4 diyorum. Sonra buradayken hangi tarafa dönmem gerekecek? Sağ. O yüzden sağ bloğunu koyacağım. Şunun içine ilerle demeyi unutmuşum. 4 kere ilerleyip sağa dönüyor. Sonra tekrardan ilerleyeceğim ama kaç kere bir sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5. İlerle kaç kere? 5 kere ilerle. Ben tamamladım. Bir çalıştıralım bakalım.
Bağırıyor. Devam edelim hemen. Evet, şimdi ne yapacağım? Bir kez ilerleyip dönüp domuzcuğuma doğru ilerleyeceğim. Fakat biz ne diyorduk? Eğer bir kere ilerlememiz gerekiyorsa ben bir tane ilerle koyabilirim. Tutup da döngünün içine ilerle koyup döngüye gelip bir yazmamın hiçbir mantığı yok. Bununla bu zaten aynı görevi yapıyor ve ben burada iki blok kullanmış oluyorum. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım. Aşağıya indi benim kuşum. Sonra tekrardan hangi yöne dönmem gerekecek? Kendinizi kuş gibi hemen konumlandırın. Bu tarafa döneceğim. Sağ. Sağ dön bloğunu koyduktan sonra bakalım kaç kere 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 5 kere tekrarlayacağı için hemen döngü bloğunu koyup içerisine ilerle koyuyorum. Çalıştıralım bakalım. Evet. Hemen devam edelim. Evet, farklı bir etkinlik geldi. Şimdi benim öncelikle aslında bakalım burada sağa dön, ilerle, ilerle bloğu vermiş. Sağa döndüm, ilerledim, ilerledim. Buraya gelmiş oluyor değil mi? Sonra bir düşünüyorum öncelikle bloklarımı taşımadan önce. Sonra ne olabilir? Yine sağa döneceğim, ilerle, ilerle. Buraya gelince yine sağa döneceğim, ilerle, ilerle. O zaman burada bir blok kullanmam gerekiyor ve bu bloğun içerisine bana önceden hazırlamış olduğu doğru olan bu kodu yazmam gerekiyor. Kaç kere peki? Sağa dön, sağa döndüm, ileri, ileri, sağa dön, ileri, ileri, sağa dön, ileri, ileri. Aslında 3 kereymiş. 3 kere ben sağa dön, ileri, ileri dersem oluyor. Bu döngü bloğunun içerisine daha önce de söylemiştik. İstediğiniz kadar kod yazabilirsiniz. Ama bu ilerle 2 değil de 4-5 olsaydı onu da yine bir bloğun içerisine koyup onu da oraya ekleyecektik. Ama şu an öyle bir durum yok. Çalıştıralım bakalım. Devam edelim. Evet, yine bir zombili etkinlik geldi ve diyor ki beni ayçiçeğine götür diyor. Şimdi burayı hiç bloklara bakmadan önce kendim bir izliyorum. Diyorum ne var burada? İleri, sağa dön. İleri, sola dön. İleri, sağa dön, ileri, sola dön. Tamam. Buradan gerisi hep aynı o zaman. Ben bunu zaten anladım. Ve çalıştığı zaman bloğun altına da bana ileri sağa dön, ileri sola dön. Bunu vermiş. Benim bunu kaç kere tekrarlamam gerektiğini bulmam gerekiyor. Bir tane ilerle gelmiş.
Şimdi bakalım. İleri sağa dön, ileri sola dön. Buraya kadar gelmiş oluyorum. Ben bu bloğu bir kere çalıştırdığımda. Buraya kadar 1. İleri sağa dön, ileri sola dön. Buraya kadar 2. İleri sağa dön, ileri sola dön 3. İleri sağa, ileri sola dön. İleri sağ, ileri sola 5. 5 kere ben bu bloğu tekrarlarsam zombimi ayçiçeğine götürmüş olacağım. Devam edelim bakalım. Evet, yine bir ayçiçeğim var. Ona gitmem gerekiyor ama aynı zamanda sanırım bunlar yiyen bir çiçek. Bunlara da değmemem gerekiyor. Şimdi ben burada ne yapmam gerekiyor? 1, 2, 2, 1, 2. 2 kere ilerledim diyelim. Sonra sağa dönmem gerekecek. Bu 2 değil de 3 sanırım. 3 yapalım. 3 kere ilerledim, sağa döndüm. Tekrar 3 kere ilerleyeceğim, sağa döneceğim. Tekrar 3 kere ilerleyeceğim. Evet, ben bunu 3 kere yaparsam ayçiçeğine ulaşmış olacağım. Bakın 6'da 6 yaptım. Peki şunu yapalım mı? İç içe döngü kullanalım. 3 tane ileri var. O zaman ben buraya 3 diyorum. 3 kere ileri dedim. Attım. Bu benim içeriye koymuş olduğum. Bu sadece 3 ilerle yerine yazdım ben onu. Kafana sakın karışmasın. Burada neyi görmüş olduk? İç içe döngü de yapabiliyoruz. Bakalım. Evet, amacımıza ulaştık. Hem de bizden istenilen 6 blok olmasıydı. Biz 5 blokta ulaştık. Çünkü iç içe döngü kullandık. Bakalım burada ne yapmamız gerekiyor? Kaç kere ilerlememiz gerekiyor? 1, 2, 3, 4, 5. Yani net bir sayı yok ama ben de böyle göz kararı saydım aslında birazcık. 5 kere ilerledim. Sonra benim nereye dönmem gerekiyor? Sanırım sağa. Sola pardon. Sola döndüm. Sonra 5 kere daha ilerleyip sola döneceğim. Sonra 5 kere daha ilerleyip sola döneceğim. 3 kere. Aynı şeyi yapmış olacağım. O yüzden bunu az önce yaptığım gibi döngü içinde döngü yapıp 3 kere tekrar ettiriyorum. Bakın 5 kere ilerledim. Sola döndüm. İç döngüdeyim. 5 kere daha ilerledim. Sola döndüm. Dışarıdayım. 5 kere daha ilerledim. İç döngüden ötürü. Sonra sola döndüm. Buraya kadar gelmiş oldum. Sonrasında benim Sola dön dediğim için en son aşağıya bakıyor şu an bizim zombimiz burada. Sonrasında benim 1, 2, 3. 3 kere ilerle deyip ilerle deyip tekrar sola dön deyip bunu da 2 kere tekrarlatmam gerekiyor. Bunu da geldim yine 2 kere tekrar et dedim. Bakın 15 blok istiyordu ama biz döngü kullanmayı biliyoruz ve iç içe döngü yapmayı da biliyoruz. O yüzden ben 9 blokta daha da kısa yoldan yaparak iç içe döngü kullanarak bu etkinliği yaptım. Çalıştıralım bakalım. Evet, bakın nereye yaptığını da çok net gösteriyor zaten. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Devam diyorum. Şimdi ne yapacağım ben? 2 kere ilerleyeceğim. Hemen yapayım. 2 kere ilerle. Sonra sola dön. Sola dön. 2 kere ilerle. Sonra sağa dön. Bunu da yapıyorum. 2 kere ilerle. Sağa dön. Ben bunun hepsini alacağım. Döngümün içerisine koyacağım ve 2 kere tekrar edeceğim. Neden biliyor musunuz? Bakın. Burada ileri ileri yaptım. Sağa döndüm. Pardon, sola döndüm. İleri ileri sağ. Buradan sonrası bir basamak gibi düşünebilir miyiz burayı? Gittim, indim, gittim, indim. Buradan sonrası aslında yukarıdakinin aynısı. O yüzden ben bir kere bu blokları yazıyorum ve iki kez tekrar ediyorum. Çalıştıralım bakalım. Evet, gayet başarılı yapmışız. Bakalım burada ne varmış? Burada da yine aslında yine bir basamak var. Bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. İleri ileri sola dön. Bir tane ileri sağa dön. İleri ileri sola dön. Bir tane ileri sağa dön. İleri ileri sola dön. Bir tane ileri. Ben bunu bir tane aşamasını yapacağım şimdi. İleri ileri dedim. Sola dön diyorum. Buradayım. Sola döndüm. Bir tane daha ileri gideceğim ve buraya geldim. Sonra benim sağa dönmem gerekiyor. Sağa döndüm. Buradayım ve sağa doğru bakıyorum. Buradan sonrası aşağıdakinin buraya kadar olan kısmın aynısı. Bakın burası bir basamak, burası bir basamak ve burası bir basamak. Bunu alıp 3 kere tekrarla dersem bakalım ne olacak? Tabii ki tamamlanmış olacak. Devam edelim.
Burada da yine çok basit bir etkinlik var. İleri, ileri, sola dön. Bunu hemen bloğumun içine koyacağım ve iki kere tekrar et diyeceğim. Neden? Çünkü bakalım hemen. İlerledim, ilerledim, sola döndüm. İlerledim, ilerledim. Ama burada sola dönmeme gerek yok belki ama dönsem de bana bir zararı yok. O yüzden bu şekilde tamamlamış oldum. Devam edelim. Bakalım. Evet, yine daha önce de karşımıza çıkan bir etkinlik. Yanında bir bulmaca vermiş ve onun cevabını istiyor bizden. Önce benim ne yapmam gerekiyor? Sola dönmem gerekiyor. Sonra ilerlemem gerekiyor. Sonra sağa dönmem gerekiyor. Sonra ilerlemem gerekiyor. Bakın şu şekilde gittikten sonra 1, 2, 1, 2, 3. 3 kere tekrar ederek sağa dön, ileri, sola dön, ileri demem gerekiyor. Hemen yandaki İngilizce olan şeylere bakıyorum, cevaplara bakıyorum. Benim bir döngü içerisine sola dön, ileri, sağa dön, ileri demem gerekiyor. Ve 3 kere tekrar etmem gerekiyor. O yüzden seçeneğim bu. Gönder dedim. Tamam diyorum. Devam edelim bakalım. Daha önce de bu etkinlikler hakkında söylediğim bir şeyi tekrar söyleyeceğim. Bu görseller açılmayabilir. Bir haftada benim de oldu. Açılmıyorsa hemen yukarıdan geçebilirsiniz. Hiç problem değil. Açılanlar için hep birlikte çözelim. İleri diyorum. Sonra sağa dön. 1, 2, 3 kere ileri deyip sonra sola dönmem gerekiyor. Bakalım, ben buldum sanırım. Bakın. Move forward ileri. Turn left sola dön. 3 kere ilerle. Turn right ve ilerle demiş. Hemen bunu koydum buna. Bakalım bunda ne var? İleri ileri. Sağ sola dön. Sağa dön. 3 kere ilerleyeceğim. Pardon, 2 kere ilerleyeceğim. Buna bakalım. İleri ileri, sağa dön, ileri ileri. Buradaymış, hemen onu da koyuyorum. Buna da bakalım. Cevap belli mi bakalım. 1, 2 ve 3. 3 kere ilerleyeceğim. Sola döneceğim. İlerleyeceğim. Sağa döneceğim ve ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi onun da cevabı bu. Devam edelim. Devam edelim ders 7'den. Şimdi sanatçı döngülere geldik.
Şimdi biz bu sanatçının birçok etkinliğini daha önce çözdük zaten sizlerle. Şimdi biz sadece döngüleri ekleyeceğiz. Büyük ihtimalle bir tık daha farklı etkinlikler çıkacak karşımıza. Şimdi benim yukarıya okuduğumda bana diyor ki hadi robotun kafasını çizelim. Kenarları 100 piksel olan bir kare yapabilir misin? Tabii ki yaparım. Kare olduğuna göre bütün kenarları zaten birbirine eşit. 100 pikselmiş. Normalde ne yapmam gerekiyor? 100 piksel git sağa dön demem gerekiyor. Bu kare olduğu için ben bunu döngüye koyup 4 kere 4 diyorum çünkü 4 kenarı var değil mi karenin? 4 kere tekrarla diyorum. Çalıştırdığımda karemi tamamlamış oluyorum. Devam edelim bakalım. Az önce bizden sadece böyle tek tek yapmamızı istiyormuş aslında. Böyle yapmamızı istiyormuş. Ama biz onun yerine döngü kullandık zaten. Burada da döngülü şeklini kullan demiş. Biz az önce de onu yaptık. Yine onu yapalım. Evet. Devam edelim. Evet. Şimdi ben baktığımda rengi rastgele ayarla demiş. İleriye 100 taşı demiş. Geriye 100 taşı demiş. Ve 45 derece dön demiş. Yani gitmiş gelmiş bir tık dönmüş. Değil mi? Ben buradaki çizgilerimi bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman ben bunu alsam 8 kere tekrar et desem ve bunu bloğumun içine koysam bakalım. Evet, tamamlamış oluyorum. Devam edelim. Burası griydi. Çizmedi sandım ben de ilk baktığımda. Evet. Şimdi burada hatırlarsanız geçen hafta size bunları anlatmıştım. Ve size şey demiştim. Daireye daha sonra geleceğimi söylemiştim. Sanırım şu an onu anlatsam iyi olacak. Şimdi dairede ya da şöyle söyleyeyim. Bir nokta olduğunu düşünün. Tabii bu nokta biziz, tamam mı? Bizim kendi etrafımızda mesela şuradan başlayıp böyle dönmemiz. Yani ne yapmamız diyorum biliyor musunuz? Benim buradan başlayıp dönüp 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 arkadan dönüp tekrardan buraya gelmem. Kendi etrafımda tam dönmem. Kaç derece biliyor musunuz? 360 60 derece. Derecelerden bahsetmiştik bir önceki dersimizde. 360 derece. Yani bu dairenin tamamı da 360 derece. Ben ortadaysam ve buradan başlayıp dönmeye döndüm, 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 döndüm ve yine aynı noktaya geldiysem ben tam 360 derece dönüyorum demekti. Değil mi? Ben o zaman etkinliğime geri geldim. Bana demiş ki ileriye 100 taşı, geriye 100 taşı, 1 derece dön. Ben bunu biliyorum ki daire 360 dereceydi. Ben bunu alıp 360 kere tekrarla dersem bakalım hepsini çizmiş olacağım. Ne yapıyor? İleri gidiyor, geri geliyor. İleri, ileri gidiyor, geri geliyor, dönüyor ve her seferinde 1 derece dönüyor. Ve 360 kere bunu tekrarladı ve çizimini tamamlamış oldu. Bakalım bir sonraki etkinliğimize. Burada 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekizgen var aslında karşımızda. Şimdi bunların açılarını size tek tek söylersem gerçekten biraz size fazla gelebilir. O yüzden ben bunu direkt yapacağım. Ve siz de öyle yapın istiyorum. Çünkü dediğim gibi size birazcık fazla gelebilir. Bu kadar dereceyi üst üste vermem. Şimdi ilerliyorum 100 piksel. Onu da 100 diye bana söylemiş zaten. 45 derece dönmem gerekiyor. Aslında burada direkt çıkıyor karşıma. Bunu koydum ve 8 kenar olduğu için 8 kere de tekrar ettirdim. Çalıştır diyorum. Tamam. Bir sonrakine geçelim. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bir göz çizmem gerekiyor. Gözün devamını çizmemi istiyor benden. İleriye bir taşı bir derece dön. Neden bir derece dedik? Çünkü azıcık azıcık döne döne çizeceğiz, değil mi? Ve bunu kaç kere tekrar ettirirsem olur. Şey hatırlıyorum, sizlerin buraya 1000 yazdığını hatırlıyorum. Ama büyük bir sayı sallayarak değil. Biz artık çemberin tamamının 360 olduğunu biliyoruz. 360 derece ve her seferinde bir derece, bir derece sağa dönüyorsak biz bunu 360 kere tekrarlarsak bence çizmiş olacağız. Çalıştıralım bakalım.
Tamamdır. Devam ediyoruz. Bu etkinliğe bakalım. Diyor ki oku tamamlamak için iki kenarı da 50 piksel olan bir V çizmemi istiyor benden. Tamam, bir V çizelim ama bakın bizim karakterimiz dümdüz önüne bakıyor. Birazcık böyle dönmesi gerekiyor. O yüzden ben önce sağa 45 dön diyorum. Sonra 50 taşı dedim. Sonra sola 90 dön dedim ve tekrardan 50 taşı dedim. Çalıştırdığımda olduğunu görüyorum. Devam edelim bakalım. Evet, yine karışık bir şekil çıktı karşımıza. Ben bunu yapacağım. Açılara çok takılmayalım. Öyle söyleyeyim. Sağa 45 dön diyorum. Çizdim. Sola 90 dön dedim. Çizdim. Aslına bakarsınız az önce yaptığımın aynısı. V çizmiş oldum. Ama bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere bunu tekrar et diyorum. 8 kere tekrar et. Rastgele renk de verelim. Güzel gözüksün. Güzel. Devam edelim bakalım. Bu size daha da karışık geliyor biliyorum. Ama önce bir yukarıya okuyayım. Diyor ki bak, son bulmacadaki kodu biraz değiştirelim. Son bulmacadaki kodum neydi benim? Sağa 45 dön, ileri 50 taşı, sola 90 dön, ileri 50 taşı ve 8 kere 8 kere tekrar etti. Bu benim bir önceki kodumdu. Diyor ki bu sefer döngünün içine sola 30 derece dönüş ekle. Tamam. Hemen döngünün içine dediği için en alta ekliyorum. 30 derece sola dön. Ekledim. Şimdi bu döngüyü 8 yerine 24 kere tekrar et demiş. Tamam, 24 kere tekrar et dedim. Çalıştıralım bakalım. Oldu. Devam ediyorum. Evet, 10. etkinliğime geldim şimdi çocuklar. Benden bir elmas çizmemi istiyor ve kenarlarının da 100 piksel olduğunu zaten kendisi söylüyor. 60 derece sola dönü bana kendisi otomatik vermiş. Ben de hemen bir ileriye 100 git deyip yukarıya kadar çizmiş oluyorum. Sonrasında sağa dön diyeceğim. Bu derecelere çok takılmayın. Sağa 120 derece döndükten sonra 100 daha taşı dedim ve aşağı kadar çizmiş oldum. Sonrasında tekrardan sağa döneceğim. 60 derece olacak bu dönüşüm. Ve tekrar ilerle diyeceğim 100 piksel. Sonra da tekrardan sağa 120 derece döneceğim. Ve tekrardan 100 taşı diyeceğim. Çalıştıralım bakalım. Tamamladık elmasımızı. Devam edelim.
Evet, şimdi 11. etkinliğime geldim. Bakalım ne diyor? Bir adet baklava şekli çizmek için gri olan kodu biz size verdik. Gri kodu döndürerek eğlenceli bir desen oluşturabilirsiniz. Öncelikle ben bir çalıştırıp bunun ne çizdiğini görmek istiyorum. Gördüm. Bir tane paralel kenar aslında onun adı. Bir tane çizim yapıyor. Ben bunu diyor ki tekrar ettirerek tamamını çizebilirsiniz. 1, 2, 3 tane olduğu için ben buraya 3 diyorum. Bakalım. Evet, çizimi tamamlamış olduk. Devam edelim bakalım. Ben devam ettim. Evet. Evet, burada da yine karışık bir şekil var. Ve diyor ki baklava şekli için gerekli kodla oyna. Başka ne gibi desenler çıkıyor bak. Mesela kaç derece döneceğini ve kaç döngü yapacağını değiştirmeyi dene. Yani bu aslına bakarsanız çözümü olan bir etkinlikten ziyade sizin burada bazı dereceleri oynayarak ve tekrarlama işlemini değiştirerek farklı desen çıkartacağınız bir etkinlik. Ben 6 kere tekrarla dedim. Çalıştırayım bakayım. Peki içerisine bir de 30 diyesim geldi. Sağa 30 derece dönüyor. Bunu 16 değil 12 yapsam mesela. Siz bunu farklı sayı yapabilirsiniz. Aşağı sağ 30 değil farklı bir sayı girebilirsiniz. Sonra bunu tekrar başka döngüye alıp başka bir derece döndür diyebilirsiniz. Dediğim gibi sizin bunu dereceleri vererek etkinlikleri tamamlayabilirsiniz. Farklı dereceler, farklı kez tekrarla kullanarak. Ve burada da yine karşıma eğlenceli bir şeyler çiz geldi. Buraya da yine döngü bloğunu koyup farklı bir şekil çizip belki bir şu kadar derece dön deyip onu bir sürü bir sürü yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Ben yaparsam benden kopya çekebilirsiniz çünkü. Siz buraya istediğiniz gibi bir şekil çizip sonrasında bitiş deyip geçebilirsiniz. Ama sizinki böyle boş kalmasın lütfen. Şimdi buraya geldim. Bakalım burada ne diyor? Açılmadıysa geçebilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim bunu. Şimdi burada farklı çizimlerim var ve benden bunu çizmemi istiyor. Burada bir üçgen çizeceğim. İlerleyeceğim, döneceğim, ilerleyeceğim, döneceğim. 3 kere tekrar etmem gerekecek ve ben bu olduğunu biliyorum. Burada bir kare var. 4 kere tekrarlamam gerekiyor. 100 piksel git, sağa 90 dön şeklinde. Bunun da bu olduğunu biliyorum.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 altıgen var. Ve 100 ilerle 60 derece sağa dön diyerek bunu altıgenimi çizebilirim. Ve burada da elmas çizmiştik, hatırlıyor musunuz? Onun gibi bir çizim var. Ne demiş? İleriye 100 çiz, sağa 35 dön, ileriye 100 çiz, sağa 45 dön diyerek de bu çizimi tamamlamış. Biz de bu şekilde tamamladık. İlerleyelim bakalım. Bu sefer de tam tersi burada bir kod bloğu vermiş ve bu hangisine ait olabilir diye soruyor. Bakalım ne diyor? 100 ileri git, sağa 60 dön. 100 ileri git, sağa 120 dön. 100 ileri git, 60 dön ve 100 ileri git. Ben bunun 1, 2, 3, 4, 4 kere 100, 100, 100, 100 ileri gittiğime göre bir üçgen ya da bir altıgen olamaz. Karede olamaz çünkü hep farklı derecede dönmüş. Bu bir yine elmas şekli diyorum. Tamam diyorum. Yine aynı şekilde 6 kere 100 ileri git ve 60 derece dön diyor. Ben bunun altıgene ait olduğunu biliyorum. Gönder diyorum. Tamamdır. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.